Gebelik ve emziklilik dönemi bir kadın için en özel, en anlamlı, en değerli dönemlerden bir tanesi. Şimdi bu dönemde Türkiye'de nedense anneler, kayınvalideler, eşler ya da kişilerin kendileri tatil olmuşçasına, her şeyi hak etmişçesine yemek yeme eğilimindelerdir. Ancak bebeğin ana rahmine düşüşten belli bir yaşa kadar gelesiye süreçteki beslenmesi bazen genetik faktörlerden daha etkili olabiliyor. İşte gebelik döneminde beslenme programı bizim için çok önemli diyoruz. Neden? Şimdi gebelikte ne kadar kilo almalısınız? İlk trimester, ikinci trimester ve üçüncü trimesterde neler yapılmalı? Örneğin ilk 3 ayda bebeğin yoktan var olma sürecidir ve bu dönemde depolarınızdan kullanır. Ve bazı besinler var ki düşük riskini tetikleyebilir. Örneğin diüretik olan, yani idrar söktürücü olan şeyler. İkinci trimesterde ne kadar kilo almalısınız? Üçüncü trimesterde bebeğin adipoz dokusu, yağ dokusu gelişiyor. Neler yemeniz lazım? Folik asitten destekli beslenmekten tutun vitamin ve mineraller. Bu dönemde de çığırından çıkmış gibi bir kilo aldığınızda daha sonrasında vermek hem anneyi daha depresif hem de sağlık açısından daha riskli konuma getirebilir. İşte bu yüzden gebelik döneminde bence bir kadının kendine ve çocuğuna yapacağı en önemli yatırım beslenme uzmanıyla birlikte götürmektir. Peki doğum olduktan sonra? Doğum olduktan sonra karnımızın daha hızlı toparlanması, daha iyi kilo vermemiz, bebeğin daha sağlıklı beslenmesi, anne sütünü nasıl arttırabiliriz? Bu işin püf noktaları nelerdir? Bir yandan kilo verirken bir yandan sütü nasıl arttırabiliriz? İşte bu da gebelik beslenmesinden sonraki ikinci önemli faktör emziklilik diyeti. Biz Diyet Time ekibi olarak, ben de bir ikiz annesi olarak bu dönemi çok önemsiyoruz. Kadın doğum uzmanlarıyla, çocuk doktorlarıyla ortaklaşa götürdüğümüz bebeklerin ek gıdalarına kadar tutun da annenin ilk hamile kaldığı günden bebeğini kucağına alıp emzirme sürecine kadar beslenme programlarımız var. Eğer siz de kendinize ve bebeğinize ve geleceğinize yatırım yapmak istiyorsanız neden olmasın? Hemen başlayabilirsiniz bizimle.